Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, sizlerle şöyle güzel bir yuva açılışı yapmayı planlıyorum. E, umarım güzel bir video olur. E, gördüğünüz bütün yuvaları açacağız arkadaşlar. Boş olsun olmasın. Yine eşya attıklarım var. E, onları da açalım, onlara da bakın arkadaşlar. Onlar da zaten eşya atlalı iki gün oldular. E, yumurtanın gelme ihtimali yok ama yine de yuvalarını göstereyim. Hiç değilse yuvayla ilgilenmişler mi, ilgilenmemişler mi? Onları sizlerle beraber e, videomuzda kontrol etmiş oluruz. Ee, ekstradan bir tane de bu videoya eşlik edecek köpeğimiz var. Şu anda alan taramasına başladı kendisi. Ee, umarım video içerisinde bağırmaz çünkü bazen kuşlar kıskanıp dikkat çekme amaçlı bağırabiliyor arkadaşlar. Ee, salma kafesi belki vaktimiz olursa salma kafesteki kuşlarımızı gösterebiliriz. Özellikle benim kendime ayırdığım bir tane erkek yavrum var ki çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın normalde çok durgun, sessiz, sakin bir erkekti. Tam parmağımın ucundaki yeşil erkeğimiz. Ee, ve şu anda salmadaki en hareketli, en kur yapan ve en baskın erkek konumuna geldi. Böyle bir değişim inanın ben de beklemiyordum. Çok güzel bir değişim oldu. Önüne gelen bütün e, kuşlara dişi erkek fark etmiyor. Kur yapıp baskınlık sağlıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ileride güzel bir şekilde eş tutturabileceğiz. Zaten şu anda kendisinin de anlaştığı bir dişi var. Kendisi şuradaki mavi dişimiz arkadaşlar. O dişiyle çok güzel anlaşıyorlar. Hatta kuyruk kaldırdığını da gördüm dişimizin ama şu an için e, ikisi için de erken. O yüzden biraz daha dinlenmeleri lazım. Ee, gene bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Dolap kafesimizden başlıyorum. Videomuz biraz uzun olacağı için e, hemen başlamak istiyorum videomuza. Burada e, bir kardeş eşlemesi yapmıştık. Hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle. E, mavi açık renk e, şovlarımız vardı. Hatta bunların bir diğer kardeşi de şu an tek başına. Kendi dişisi yanında yok. E, on sekiz numara. Onu da yeri geldiği zaman gösteririz. Babası da burada hatta. Hepsi bildiğiniz aynı renk arkadaşlar. Farklı renk değil. Güzel bir kardeş eşlemesi yaptık. Altlarından gene kendi renklerinde, kendi ayarlarında yavru gelecekleri. Farklı bir şey ben bunlardan beklemiyorum. Şöyle geldik. Yattığına göre yumurta gelmiş olabilir mi? Normalde yumurta yoktu bunlarda. Çok yaklaştığım zaman video sararıyor niyeyse. Kızım bakabilir miyiz? Var mı? İki tane gelmiş hem de. Bir de bunlara dün, dün değil önceki gün baktım ben, yumurta yoktu. Hatta videomuzda da gösterdik yanlış hatırlamıyorsam. Bugün iki yumurta var. İkisini aynı anda da yapmış olabilir bu arada. Bazı kuşlar böyle yapıyor ama çok e, sıkıntılı süreç atlatıyorlar. Şu anda kuşumuz gayet sağlıklı gözüküyor. Öyle sıkıntılı bir durumu da yok. Güzel kardeş kuşlardan yumurta gelmiş arkadaşlar. Neyse yatsın bakalım. Onun yuvasına da e, yuvalık malzemesi yumurtlaması bittikten sonra koyacağım. Şu an koyarsam yine durdurmayacaktır. Çünkü e, normalde yuvasında o malzeme vardı. Mısır gönlü var arkadaşlar normalde yuvalarında. Şurada vardır, gösterelim. Bakın şu malzemeden var. Ama yukarıdakiler istemediği için yuvayı boşaltmıştı. Şu anda o yüzden onun yuvası boş. Bunun dişisi rahatsızlanmıştı. Şu anda işte değil. Normalde yumurtlatmıştı dişiyi ve yumurtayı da doldurmuşlardı ama maalesef şu anda yanında dişisi yok arkadaşlar. Ee, o yüzden gene de yuvasını açtım zaten. Bir daha açmama gerek yok. Çok güzel, çok sağlam bir erkek. Şöyle gösterelim sizlere de. Odaklamaya çalışalım.
Aşağıya geçtim. Burada zaten düzenli olarak yavru aldığım bir çift vardı. Çok güzel yavru veriyorlar bu arada bunlar. Bunlar da yumurtlamışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Hatta ikinciyi bile yumurtlamış olabilirler. Evet, ikinci yumurta da gelmiş. Şöyle gösterelim sizlere. Bunlar e, nasıl diyeyim size, yer seçmeyen, eş seçmeyen kuşlar arkadaşlar. Özellikle dişi için bunu ben sizlere söyleyebilirim. E, cidden dişi eş seçmiyor yani. Hani hangi erkekle eş atarsanız atın direkt yavru yumurta verebilecek bir potansiyele sahip. Ve gördüğünüz üzere de zaten e, gene yumurtlamaya başlamış. E, özellikle de dolap kafesleri seviyor diyebilirim bu çift için de. Dolap kafeste rahat bir şekilde yavru yumurta veriyorlar. Telde de gene verirler ama tel kafeste biraz daha beklemeniz lazım. Çünkü orada kafeslerimizin sağa solu açık olduğu için hayvanların dikkatini dağıtacak unsur çok fazla var arkadaşlar. Burada sadece ön taraf açık, o yüzden çok fazla dikkatleri dağılmıyor. E, dolap kafeste biraz daha hızlı yumurtluyor diyebilirim. Bütün kuşlar için geçerli, sadece onlar için de geçerli değil. Ee, burada yine bir yeni eşleme yaptığımızda normalde kendileri eş ama daha yeni eşe attık yani, öyle söyleyeyim. İki gün falan oldu arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim yuvamızı. Yuvayla ilgileniyoruz diye düşünüyorum. Yuvamız böyle. Ee, bunlar zaten geçen sezon yavru yumurta aldığım kuşlardı. Bunun dişisinde pankreas rahatsızlığı vardı. Onun tedavisine başladık. Ee, ve tedavisi neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Onun dişisi de şu anda salma kafesinde. Bakın sunun arkasındaki mavi dişimiz. Sarının hemen yanında bakın uçtu, kanat çırptı, yukarıya geçti. Diğer mavi dişinin yanına geliyor. Sağlıklı olduğunda şu anda yaptığı hareketlerden anlayabilirsiniz. Yakından göstereyim. Yanındaki dişiye deli gibi kur yapıyor. Şu an eşe atsam büyük ihtimalle çiftleşir. Ama tedavi bittikten sonra bir de bizim probiyotik takviyemiz var. Her tedaviden sonra kesinlikle yapılması gerekiyor. Size de tavsiye ederim. E, probiyotik tedavisini de yap, takviyesini de yaptıktan sonra e, kuşumuz o zaman eşe atılacak. Yani tam anlamıyla hazır olması lazım. Şu anda atmanın bir anlamı yok eşe. Burada bir çiftimiz var. Bunlar yumurtladılar, yumurtayı kırdılar, tekrardan yumurtladılar ve şu anda yumurtaya yatıyorlar. E, Texas güzel bir tane dişim var. Bu yuva niye biraz zor açılıyor ya? Bu yuvaya mısırganlı falan mı sıkıştı, ne yaptı? Neyse bakarız. Texas Gold arkadaşlar. Bunda da yumurta var ama e, bir mi var, iki mi var bilmiyorum. O yüzden birazcık rahatsız edeceğim. Şunun kuyruğundan şöyle tutarsam büyük ihtimalle rahatsız olur. Bir yumurta var, tamam. Tamam kızım yat diyeceğim ama sen çıktın zaten dışarıya. Evet, diğer yumurta popo kısmında net bir şekilde gözüktü. Sizler de görmüşsünüzdür. Bunlarda henüz bir e, atak yok. Dişi kuyruk kaldırıyor, erkek çiftleşmiyor arkadaşlar. Bunlarda da durum böyle. Erkek hazır değil demek ki. Hazır olduğu zaman çiftleşecektir. Bunu henüz eşe atmadık. Göstereyim size de. Şimdi geldik yirmi sekiz nolu yuvaya. Hemen burayı da açalım. Yuva açılış videoları güzel oluyor. Ben de cidden seviyorum. Hem de sizler de görmüş oluyorsunuz. Video içerisinde e, beraber takip ediyoruz. üç yumurtamız var. Evet, tarçın kıskan-, kıskanmaya başladı. Bunlar da gayet güzel bir çift. Biraz önce kardeş kuşların mesela anne şey annesi bu değil, anneleri öldü maalesef. Babaları bu. E, kardeş kuşların babaları bu arkadaşlar, bakın. Aynı renk, hani farklı bir renk değil, birebir aynısı. Hatta oğlu, bakın bir buna bakın şimdi, oğlunu göstereceğim size. Oğlu bildiğiniz bunun kopyası arkadaşlar. Kalıp olarak da, renk olarak da Şuna baksanıza. Ya onu görün, bunu görmeyin yani. Ya da bunu görün, onu görmeyin. Öyle diyeyim ben size. Birebir aynısı. Hiçbir farklılığı yok. Hatta bu daha da iyi olacak yaptığımız e, besin takviyesi sayesinde inşallah öyle olacak. Bakalım. Bunların yumurtalarını aldım. E, yavru öldükten sonra diğer yumurtaların üzerine yatamamış ve yumurtayı bozmuştu. O yüzden bunların yumurtayı aldık arkadaşlar. Ve direkt dün zaten kafes temizliği yaptık. Çöpe gönderdik. Yatırmanın bir anlamı yok. Tekrardan ikinci kuluçkaya hazırlıyoruz yani şu anda. Hazır oldukları zaman zaten yumurtlayacaklardı. Çok fazla bekleteceklerini sanmıyorum. Ee, burada bir yeni eşlememiz var. Bunun erkeğin ilk çiftleşmesi olduğu için bunlar yumurtayı doldurmamışlar. Şöyle göstereyim. üç yumurtamız vardı yuvada. Aynen üç tane var hala. Yumurtalar şu anda boş gözüküyor. Hatta şu öndeki dolmuş mu acaba? Dişinin ilk kuluçkası değil. Dişiden daha önceden çok yavru aldım ben. Erkekten hiç alınmadı. Erkeğin daha bu sezonun ilk eşleşmesi. O yüzden e, bunlar da ilk kuluçkanın boş geçmesinin sebebi dişi değil, tamamen erkek arkadaşlar. Yani acemilik erkekten kaynaklanıyor. O yüzden erkeğe suçlayabiliriz. Şimdi sağ taraftan devam edelim. Burada bir çiftleşme var bu arada. Çiftleşme girişimi vardı ama benden rahatsız olacaklar mı? Neyse. Onlar da mesela ilk çiftleşmesi ilk e, kuluçkasıydı. Yumurtladılar. Dişimiz e, yumurtayı kırdı çünkü yumurta tıkanma olayı vardı. Onu biz kendimiz düzelttik. Ve stres durumunu geçirmek için de hem probiyotik takviyesi hem mama takviyesi yaptık. Stres durumu geçti ve gördüğünüz üzere kurlaşmalar, çiftleşme girişimleri başladı arkadaşlar. Onlardan da yakın zamanda yumurta gelecektir. Onlar yumurtladılar bu arada. Şu anda yuvalarında yumurta yok diye biliyorum ama gene kontrol ederiz. Burada gene bu sezonun yeni eşlemesi var. Bunlar da yumurtladılar. Yumurtaları dolu mu boş mu bilmiyorum. Şu an videoda sizlerle beraber bakacağım. Kızım bir bakabilir miyiz? Çok da güzel çıkıyorum. Bir de fotoğraf çeksek. Daha da güzel olmaz mı? Olabilir değil mi? Bir bak bakalım buraya bak. Çok tatlı bir dişi arkadaşlar. Ertan abinin e, üretim ailesinden gelme bir dişi bu da. Bak, bütün tüylerini hayvan neredeyse yolup, bakın kanat tüyünü dahi hayvan yolmuş, yuvaya koymuş. Tam anaç bir dişi. üç yumurtamız var. En sağdaki dolu gözüküyor bakın. Beyaz gözüküyor. Mat beyaz gözüküyor. Şöyle de bir fotoğraf alırsam güzel olur. Kızım bir pozunu alsak. Tedirgin olmuyor bakın, parmağımı geveliyor sadece, ısırma falan yok. Yumurtalara zarar vereceğini düşünmüyorum. Zaten yumurtaları da böyle arada kontrol ediyoruz kuşları rahatsız edip etmemiz de lazım. Çünkü yumurtada çatlak veya e, çürüme, bozulma varsa altından alıyoruz arkadaşlar. Kuşları o zaman yatırmanın bir anlamı yok. Hayvanları boşu boşuna yormanın, yıpratmanın bir anlamı yok. E, bunlar yumurtluyorlar, yumurtlamaya devam edecekler. Bu dişimiz yuvaya giriş çıkışlara başladı ama yuvanın ben boş olduğunu düşünüyorum. Hiç bakmadım da bu arada.
Aynen, yuvamız boş ama yuvayla oynamışlar. Dişi buradaki e, kafese çok fazla alışmadı. Açık konuşmak gerekirse bunlarda bir yer değişikliği yapmak lazım. Onlar çiftleşiyorlardı herhalde. Tarçın gidince bir anda ayrıldılar. Tarçın da tam önlerinde. Ondan tedirgin olmuş olabilirler. Geldim yirmi dört nolu yuvaya. Bunlarda zaten yumurtamız vardı. Gene de biz kontrol edelim arkadaşlar. Böyle Bismillah diyelim. Dişimiz yuvadadır büyük ihtimalle. Aynen. Güzel. dört yumurtamız var. Bunlar da bu sezonun yeni eşlemelerinden. Ya neredeyse bütün çiftlerimiz hepsi yeni eşleme arkadaşlar. Hem bizim kendi ürettiğimiz yavrular vardı, hem Bertan abinin ürettiği yavrular vardı geçen sezon. Onlar bu sezon eşe atıldılar. Daha bizim eşe atılacak kuşlarımız da var yavrularımızdan. Sadece hazır olmaları gerekiyor. Hazır olduktan sonra eşe atacağız. O yüzden şu anda eşe atmıyoruz. Bunların yumurtlaması bayağı bir gecikti ama bekleyeceğim. Geciken kuşlar vardı. Şovlarda genelde bu durum yaşanabiliyor. Eninde sonunda yumurtlayacaklardır. Dışkı çünkü hamile dışkısı ve yuvada bildiğiniz e, bütün gününü geçiriyor diyebilirim arkadaşlar. Düzenli çiftleşme gelmediği için de diye umut ediyorum. Yani inşallah öyledir. E, artık düzenli çiftleşme geldikten sonra da bunlardan yumurta gelecektir. E, diğer yumurtlayıp yumurtayı kıran ve yumurta tıkanması durumu yaşanan çiftim de buydu mesela. Bunun yumurtası ters gelmişti. Şöyle gösterelim. Bunlar tekrardan yumurta kırmadılar e, o durumdan sonra. Stres durumu. Yumurta tıkanmasında stres durumu oluyor genelde arkadaşlar ve o yüzden yuvayı boşaltıyor. Kendine yatacak bir alan hazırlıyor kuşlar. Bunda da öyle bir durum olmuştu. Yumurta ters gelmişti. Yumurtayı biz kendimiz içeride düzelttik ve daha sonra e, çıkarttık. Hatta dişi sağ olsun hiç ıkınmadı bile, yani yardım bile etmedi. Biz kendi çabalarımızla çıkarttık ve bayağı da zorlandım açıkçası. Çünkü kendi başımıza çıkarttığımız zaman yumurtanın kırılma ihtimali çok artıyor arkadaşlar. Yani dişinin birazcık bize destek vermesi lazım. Biz e, çıkartmaya çalışırken az da olsa ıkınsaydı daha da rahat çıkartırdık. Normalde on beş saniye on saniye süren bir işlem. Biz neredeyse iki buçuk dakika falan uğraştık yani, öyle söyleyeyim size. Bayağı bir yıprattı bizi. Korkuyla <laughs> çalıştık, öyle söyleyeyim. Bunun dişisi şu anda yanımda yok. O yüzden göstermeyeceğim. Burada gene bir yeni eşlememiz var. Bu gri dişimizin erkeği e, eşe attıktan sonra tüye girdi ve rahatsızlandı. Ama yumurtlayacaktır arkadaşlar. Bu yeni erkekle çok güzel anlaşıyorlar bu arada. Şöyle gösterelim sizlere. Yeni erkek e, geçen sene Bertan abiden almıştım ben. Yani çoğu kuş Bertan abiden gelme arkadaşlar. Yani bu sezon alacağımız yavruların çoğu şov cinsi olacak. Onu da sizlere söyleyelim. Bakın yeni eşleme yaptığımız bir çiftimiz var. Videonun başında bunlar yuvadaydı. E, yuvalarını gösterelim. Yuvayla ilgilenmişler. Bakın tüyünü falan bırakmış hatta ben anlayabilmek için kafes temizliğinde tüyünü falan temizlemiştim. Süpürgeyle çekmiştim yani yuvadan. Geldik. E, şunlarda bir eşten ayırma durumu oldu. Çünkü hem dişimiz hem erkeğimiz tüye girmiş ve kafesin altı şu alt taraf arkadaşlar bayağı bir tüydü. O yüzden onun dişisini ayırdım. Onun dişisi de hatta şu anda bakın yeşil dişimiz şurada. Onu da gösterelim birazdan. Nereye geldik? Bunlar da daha dün değil önceki gün eşe, eşe atıldılar. Şuradaki çiftimiz de aynı zamanda eşe atılma. Yuvaya girmiş. O yüzden hatta yandan mı bakıyor? Neyse yandan gösterelim. Yuvaya girdiyse yuvayı açmayacaktım ama Bunların da yuvaya ilgisi var arkadaşlar. Bunlar hiç ayrılmıyorlar. Araları çok güzel bu arada. Yuvaları şu an boştur ama gene de ben göstereceğim sizlere dediğim gibi. Yuvayla ilgilenmiş mi? İlgilenmiş. Bakın sağa sola granüllerimizi dağıtmış. Güzel. Şimdi geldik yirmi yedi nolu yuvaya. Bunlar yumurtlamaya devam ediyordu ve ilk yumurtalarını da doldurmuşlardı. Umarım aynı performansla devam ederler. dört yumurtamız mevcut. Ee, beşinci gelir mi bilmiyorum. Çok da fazla yumurta yapmalarını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü fazlasında gözümüz yok. Hayvanların boşu boşuna kendilerine yormasını istemiyorum. Yani üç tane bile verse bize yetiyor. Çünkü fazla olduğu zaman biz kaydırma yapmak durumunda kalıyoruz ve kaydırma yaptığımız zaman da arkadaşlar, e, sıkıntı oluyor diğer çiftlerde. Hem kendi yavrularına bakmakta güçlük çekiyorlar hem kendileri yoruluyorlar. O yüzden, e, maksimum beş yavru istiyorum ben. Fazlasında gözüm yok. Genelde de yaptıkları yumurta sayısı zaten geçen sezon izleyenler varsa altı, yedi, sekiz civarı yumurta yapıyorlardı. Bu sezon ilk defa başladılar. E, beş, ortalama beş olur ama bir sonraki kuluçkalarda bu rakam tabii ki artacaktır. Böyle kalmaz. yirmi iki nolu yuvaya geldim. Bunların yumurtalarında bozukluk var. Bozulmuş bu arada. Dün kafes temizlerken ne zaman başlamadan önce mi kontrol ettim? Aynen. Başlamadan önce bir bakayım dedim. Bu dişi, dişi sürekli yuvada yatıyor. Hani bir durum var mı? Bakın öndeki iki yumurta bozulmuş arkadaşlar. Diğer ikisi zaten boş. Öndeki iki yumurta bozulmuş. Şöyle gösterelim. Rengi zaten belli oluyor. Kameradan da anlaşılır diye düşünüyorum. Ee, yumurta var hala büyük ihtimalle. Çünkü sırt tarafında bayağı bir kamburluk gözüküyor. Ee, bunlar daha önceden birlikte hiç eş olmamışlardı. Erkek farklı bir dişideydi, dişi farklı bir erkekteydi. Bu sezon birbirleriyle eş oldular. Ee, eş tuttular, çiftleştiler, yumurtladılar ama dediğim gibi maalesef ilk yumurtalarını bozmuşlar. Buraya geldim. Burada bizim benim en çok beğendiğim çiftlerin başına gelen bir çiftimiz var. Vallahi dişinin güzelliğine baksanıza arkadaşlar. Çok güzeller ya vallahi. Şu anda yumurtalar boş ki ilk yumurtanın boş olma durumu ihtimali çok çok yüksek. Umarım bir tane daha iyi olsa yumurtayı doldurabilirler ve biz de altlarından nasıl ayarda, nasıl vasıfta yavru geliyor görmüş oluruz. Bunların bu arada popo kısımları hem dişi hem erkek tıraşlı arkadaşlar. Onun da videosunu ben zaten sizlere çekmiştim. Merak edenler varsa bakabilirler. Bunlarda da gene yumurtamız mevcut. Buraya eğildim, Tarçın ona eğiliyorum sandı. Yok kızım. Video çekiyoruz. Senin yuvan olsa senin yuvayı da açardık. Şimdi geldik yirmi bir nolu yuvaya. Bunlardan yumurta geldi. Kaç tane var? dört tane mi vardı? Kaç tane vardı bunlarda hatırlamıyorum da. Bakabilir miyiz? Oo, ne dördü ne beşi. altı tane var arkadaşlar. Gayet güzel. Kızım. Vallahi iyi iş becermişim ve bakın şu soldaki yumurta dolu arkadaşlar.
Korkma korkma, gel tamam. Tamam gel. Yumurtanın dolun boş olduğuna bakıyorum. Hem de bir yandan da fotoğraf çekiyorum. Sol en baştaki dolu. Ee, ortadaki yeni yeni dolmaya başlamış. Bir de en sağdaki dolu. Diğer son üstteki ikisi ve en bize yakın olan yumurta şu anda boş gözüküyor arkadaşlar. Sakın kaçmaya yeltenme. Vallahi burada bölüm son canavarı var, haberin olsun yani. Tarçın var. Bakın yavaştan stres yapmaya başladı. Tamam dedik, kapattık. Baksana canavar aşağıda bekliyor. Şimdi geldik on üç nolu yuvaya. Bunlardan henüz yumurta gelmedi diye biliyorum. Artık gelmesi de lazım bu arada. Ama bunlarda şöyle bir durum var. Dişi yuvadan çıkmıyor ya. Hani hayvanların da yumurtlaması için bir çiftleşmesi lazım yani. Bunlarda öyle bir şey yok. Dişi sürekli yuvada yatıyor arkadaşlar. Bakın yuvayı açtığım halde bile yuvanın ağzında yani bayağı. Anlamıyorum, yuva bağımlısı. Değişik bir bağımlılığı var bunun. Burada çok güzel bir çiftim var. Oğlum gel. Mama verdik, mama verdik, hayvanlara alıştırdık. Bak sürekli mama istiyorlar benden, görüyor musunuz? Kuşlarla böyle bir gönül bağımız var arkadaşlar. Bize alışıyorlar. Korkmuyorlar. Yuvaları da açtığım zaman rahat rahat hareket etmemin sebebi de o. Belki bazıları rahatsız oluyor olabilir ama hayvanlar bize alıştılar bakın. Bir yumurtamız gelmiş. Erkeğimiz dişimiz yanına gidip birazdan çiftleşecektir. Bunlar da yumurta gelmiş mi? Bunlar da yumurtlamışlardı ama kırmışlardı. Bunlarda da henüz yumurta yok. Çok güzel bir çift. Salma kafeste çok fazla çiftleşiyorlardı. Kafese attıktan sonra biraz daha duruldular bu arada. Kafes salmada daha çok çiftleşiyorlardı bunlar. Ama tekrardan başlayacaklardı. Şimdi yumurta gelmeyenler illaki var arkadaşlar. İşte boş olan veya yumurtayı kırma durumları var. İlk kuluçkada bunlar göz ardı edilebilir ama ikinci kuluçkada aynı şeyler devam ederse kesinlikle eş değişikliğine giderim. Ee, üst vasıflardan kıyamayacağım çiftler, çiftler olabilir. Onlar da üçüncü kuluçkaya da denerim, beklerim ama onun haricinde diğerlerini beklememin hiçbir anlamı yok. E, direkt eş değişikliğine gider bu durum yani. Öyle de çok fazla yok zaten. E, dolduracaklarına da inanıyorum. Üst vasıflar mesela doldurmuşlar yumurtalarını. İşte bunları doldurmuşlar. Doldurmayan şu anda e, beyaz dişimiz var. Onun da erkeğinden kaynaklı. Çünkü dişiden geçen sezon mesela buradaki erkeğimizde yavru alıyorduk. Hatta şu an o dişiyi alıp buradaki erkeğime atayım gene yavru alırım. Ama o erkeğe farklı biraz daha iyi dişi ayarlamak istediğim için atmıyorum. Şunlar birazcık kafa karışıklığı uyandırdılar. Çünkü ikisinden de yavru aldığım kuş olduğu için niye e, yumurtayı bozdular anlam veremedim arkadaşlar. Dişi normalde kuluçkaya yatan ve yavru büyüten bir dişiydi. E, bakalım artık ikinci kuluçka düzeltebilirler. Başka da öyle var mı? Yok herhalde. Şunlar yumurtlayacaklar. Onlar zaten yeni eşleme. E, bunlar yeni eşleme. Bunlardan yumurta gelecek. Bunlar tüye girdiği için ayırdım. Bunlardan da geçen sezon zaten yavru yumurta alıyordum. Kendimize ayırdığımız erkeğimizin biraz daha e, beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yani cidden çok güzel bir erkek oldu. Hani kafa falan açtığı zaman kendini cidden bayağı bir belli ediyor ve şu anda da kendisi ağır tüyde bu arada. Yakından gösterelim hatta sizlere de. Kafesin kapağını açayım. Daha net olur diye düşünüyorum.
Kafa kısmındaki bakın beyaz beyaz flash vurduğu zaman parlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gel şuraya gel gel. Gel. Geleceksin yani sen bana gel. Bak Tarçın ablam da seni istiyor gel. Gel bakayım oğlum. Çok güzel bir erkek. Geçen sezonun ürettiğim yavrulardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. Salmayı da gösterelim. Dilerseniz daha sonra ufaktan sizlere veda edelim. Salmada eş atılabilecek çok kuşumuz var ama tüydeler arkadaşlar veya pankreas problemi vardı bakın mavi dişimizde, o düzelmek üzere. O düzeldikten sonra onu eşe atarız. Şu anda da eş atmam. Probiyotiği bir geçmemiz lazım. Yoksa yaptığımız tedavinin bir anlamı olmaz. Burada bir eşimiz var mesela. Texas Gold dişiyle çok güzel bir tane erkeğim var burada. Bunlar eş. İşte bu tüye girdi. Bakın kafada yeni patlayan tüyleri görebiliyor musunuz? Net bir şekilde gözüküyor. Tüyden çıkmasını bekleyeceğiz bunun için tabii ki. Tüyden çıktıktan sonra eşe atacağım. Benim kendime ayırdığım yeşil şov erkeğimin mesela anlaştığı dişi bu. Çok da iyi anlaşıyorlar bu arada arkadaşlar yani. Salmada çiftleşmeye çalışıyorlar. Gerçi bu erkeğin anlaştığı dişi çok. Yanındaki yeşil dişimize de çok güzel anlaşıyor. Ee, bana soracak olursanız hangisiyle eş atmalıyım? Tabii ki yanındaki yeşil erkek, yeşil dişiyle eş atmam lazım. Çünkü o yeşil dişinin e, genli, genleri daha sağlam arkadaşlar. Buradaki maviye göre. Altlarından gelecek yavru daha sağlam olur yani, size öyle söyleyeyim. Aşağı salmayı da gösterelim. Orada illaki merak edenler vardır. Burada zaten ayrılmaz ikili var. Sürekli beraberler. Şöyle gösterelim sizlere. Sonra yanında güzel bir tane mavi sarı yüz bir erkeğim var. Spangle erkeğim var. Spangle dişim var. Bu alt salmamız da böyle. Şunu bir yüzünü görebilsek. Gel bakayım gel. Ya bir dur da bir yüzünü gösterek ama ya. Kaçtı gitti. Bu tüylerinde mesela geçen de bir arkadaşımız demişti de o yanlışlığı sizlere söyleyeyim. Şöyle tiftiklenme durumu Fransız tüy hastalığı değil arkadaşlar. Bu durum hangi kuşlarda oluyor hemen sizlere söyleyeyim. Bakın şunda da aynı durum var. Görüyor musunuz? Bunda da aynı durum var. Şimdi örnek göstermem için sizlere güzel bir şeyler göstermem lazım. Yani telde özellikle çok fazla vakit geçiren kuşları göstermem lazım. Kısacası. Bakın diğeri de bu. Bu hayvan sürekli telde mesela, bakın kuyruğu görüyor musunuz? Telde çok fazla vakit geçiren kuşların kuyruklarında bu şekilde tiftiklenme mevcut. Onun haricinde telle çiftleşen kuşlar, bunlarda da oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani tele sürekli temas ediyorsa e, kuyruğunun ucu bu şekilde olur. Bakın bu da mesela telde çok fazla vakit geçiriyor. Telde fazla vakit geçirmeyenler bakın normal. Gördünüz mü? Yeşil normal. Beyaz normal. Japones sürekli tünekte zaten normal. Bakın dişimiz sürekli Bunu götürmek de normal. Yani tele sürekli sürtünüyorsa bu hayvanın kuyruğu, özellikle kafesteki tellerle çiftleşenlerde de oluyor bu durum. Tele sürekli temas ediyorsa kuyrukta tiftiklenme olur arkadaşlar. Onun haricinde olmaz. Hani bir hastalık değil bu, bilginiz olsun. Kuş e, tele temas etmediği zaman düzeliyor, bilginiz olsun. Burada da videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.